Hanımefendiler, beyefendiler.
Nerede söyle?
Her yerden izliyorlar seni. Herkese merhaba.
İyi yolculuklar tatlım.
Kanalımıza hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Evet, bir vlog başlıyor ve ben Söke'ye gidiyorum. Saatlerimiz tam 2, böyle aheste aheste yavaş yavaş hazırlandım. Acelem yok. Yavaş yavaş da tıngırı tıngırı giderim diye düşünüyorum.
Bacakların tüyleri.
Evet, tüysüz olmaz. <laughs>
Dişlerimi evet söktürdüm, kaplamalarımı. Tedavi altındayız. Bitmedi. 6-8 ay oldu. Neyse.
Evet, bakalım az kaldı ya. Tamamlanacak yavaştan. Seni öpeyim bari.
İyi yolculuklar öpüyorum.
Sağ ol canım. Hadi hoşça kal.
Dikkat et kendine. Ben de bir markete gidip geleyim.
Ay. Şimdi koltuğumu ayarlayayım. Aynalarımı ayarlayayım artık. 2 dakikalık bir yere gitmiyorum. <laughs> Evet. Söke vlogu başlıyor. Şimdi yola çıkıyorum. Yavaş yavaş normal yoldan gideceğim. Ücretli yoldan gitmeyeceğim.
Tabii tabii. Hiç gerek yok.
Gerek yok çünkü şey yapıyor.
Mantıksız.
Evet, aynen öyle. Evet, aynaları ayarladık. Hadi bana iyi yolculuklar. Görüşürüz. Merhaba herkese, Aydın'dan selamlar, sevgiler. Evet, Aydın'dayım. Çok az bir yolum kaldı. Otobana girdim. Sanıyorum yarım saate evde olurum. Saat 4'e 10 geçiyor. Güzel bir yolculuk geçirdim. Yol biraz kalabalıktı bugün cuma olması sebebiyle ve bol bol çevirme, bol bol radar vardı. Ve bir trafik vardı. Özellikle Nazilli'de. Nazilli'yi birazcık zor geçtim bu arada. Evet, şimdi Söke yoluna doğru girmeye çalışacağım. Yine böyle ara ara çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere, bay bay. Evet, şimdi Söke yoluna da girdim. Dediğim gibi çok az bir yolum kaldı. Akşam yemeğine yetişeceğim. Hava çok sıcak. Birden şu an 32-33'leri gördüm. Şu an 27 ama basık ve böyle yağmur havası gibi hava var ve yollarda hep anık mı anız mı ot yanığı kokuyor her taraf. Hep camı kapatıyorum, açıyorum falan. Biraz böyle bir yer hele böyle çok kötü kokuyordu. Bilmiyorum, yani yaktılar da onun sönmüş kokusu gibiydi, bilmiyorum. Neyse, hadi bana iyi yolculuklar. Artık anneannemle devam eder vlog. Oh, yine trafik, yine yol yapımları. Artık bu vlog anneannemle devam eder. Görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi bunlar şey o kadar şey yazacağım ki yazmak istemiyorum.
Ve Söke'deyim ve Söke'deyim. Teyzem. Anneanne.
He.
Afiyet olsun.
Ben mutlu.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Canım benim. Evet. Şimdi hep beraber yemek yiyeceğiz. Hiç fark etmez. Hadi bakalım. Bugün yemeğimizde enginar var.
Hmm.
Yaşasın enginar. Annem baklayla pişirmiş. Patlıcan salatası var. Tavuk, et. Aman tavuk diyorum. Et, pilav var.
Ha.
Ama enginar var. Evet. Ancak baş başa kalabildik tatlımla.
Ha.
Anneanneciğim.
Efendim.
Evet, ben geldim Denizli'den. Teyzemler vardı.
Hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Teyzemler vardı.
<laughs>
Hani sohbet, muhabbet, eniştem falan. Hep beraber yemek yedik. Onlar gittiler. Ancak kamerayı, şeyi, telefonu, kamerayı elime alabildim. Çok güzel, keyifli bir sohbet geçti. Yemek yedik, çay içtik derken çekemedim. Sen ne yiyorsun tatlım?
Sakız koy.
Aa, sakız mı? Sen sakız çiğnemezdin.
Ama böyle hadi.
Ha, annem mi verdi?
<laughs> Kağıtlandım.
Hmm.
Merak etme.
Çiğne çiğne. Burada burada. Anneannem sakıza başlamış. Sakız çiğnemezdi normalde.
Ha ha.
Ama naneli diye herhalde yemekten sonra.
Ha.
Ha?
Şimdi koydum.
Mis gibi de koktu. Dur.
Çince'de Çin.
Aa, yok. Ben sakızlar.
Çin'e ben de sakızın dışı.
Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Çağırdın, çağırdın.
Nasıl beyin?
Sonunda geldim.
Beyin iyi.
Herkes iyi. Çocuklar da iyi.
Allah iyilik versin.
Ben ilk geldim.
Fındığım iyi.
Heh, onu diyecektim tam.
<laughs>
Geldim. Hemen bana diyor, fındık ne yapıyor? İyi mi? Fındık videosunu gösterdim anneannemin.
O yazdıkları çok geliyor diyorum yanıma. Hemen ben gel git git.
Seviyorsun fındığı. Fındık başka.
Hep de seviyorum da o daha çok yakışıyor.
Ha, evet.
Buraya pek yakışmıyor da.
Fındık da anneanneme düşkündü.
Ha, yani ben gittim hemen geliyor diyorum yazık.
Değil mi? Hı, canım benim.
<laughs> Ay Allah'ım etrafında dolaşıyordu.
Hemen fındığı sordu bana.
He he.
Şimdi anneannemin evine geldik. Nerede yatacağız?
Hoş geldin, sefa geldin. Kayroldu.
Kayrola'da mı yatacağız? Beraber mi yatacağız?
Ben istiyorsan beraber yatalım.
Ay.
Koca karyola.
Oo.
<laughs>
Oo.
Orada yatıyordum ben hep.
Biliyorum.
Bu.
Ama bugün beraberiz.
Yok. Bayağı bir haftada oluyor.
Hı.
Dönerken bazı iş oluyor. Düşüyor yorgana.
Ay dikkat et.
Ya yorganla.
Yorgan düşüyormuş.
Yorgan düşüyor. Hadi diyorum gideyim gayrı oraya. Burada aynı. <laughs> Hadi bayağı bir hafta oldu. Yatıyorum orada.
Rahat, güzel.
Daha rahat.
Kocaman yatak.
Dönüyorum ediyorum.
Bugün beraberiz. Anneannemle yatacağız. Saat de 12'yi geçti.
Orada hayır.
Oturduk.
Orada ne dedim bilmem ki ben hep buraya yatıyorum.
Kızılcık Şerbeti izledik.
Yattım.
Evet. Çağırdın, çağırdın. Geldim işte. Ne yapacağız şimdi?
Hoş geldin, sefa geldin.
Planın ne? Hadi gezmeye gideceğiz diyordun. Nereye gitmek istiyorsun?
Nereye yeni gezmemiz de gari.
Şimdi gidilmez.
Yat, uyuyacağız.
Uyuyacağız, uyanacağız. Nereye gitmek istiyorsun?
Nereye istersen.
Aa, ben mi?
Sen nereye istersen?
Plan yapmadın mı sen?
He?
Plan yapmadın mı?
Ha.
Yani gelir şuraya gideriz, buraya gideriz.
Yok kız, öyle işte. Arabam yok. Plan edelim seni götüreyim.
Ben arabayla geldim işte seni gezdirmek için.
İşte o, sen nereye istiyorsan oraya gideceğiz.
Sen nerelere gitmek istiyorsun? Aa,
Ben gideceğim kız.
sen diyeceksin beni ablama götür, beni şuraya götür.
Ha, oraya gidiyorum Tarsus'a.
He, ablasına.
Şimdi araba yok hiçbir yere gitmez herhalde.
Beni ah canım benim. Daha yazlıktan yeni geldin.
Yani alışık.
Gittin ya yazlığa.
Yazdı, gidiyor, geliyor.
Adaya gittin. Bana fotoğraf attılar Gazi Beğendi'den.
Gidiyor. Sele. Sele Hüseyin götürdü.
Gidiyorsun niye araba yok diyorsun?
Gezdiriyor canım yok. Yazdı da getirip götürüyorlar.
Hmm, adaya götüreyim mi seni?
Allah razı olsun.
Çay içmeye.
Nasip.
Havada yağmur olmazsa ben bugün gelirken Nazilli'yi geçtim yağmur. Aydın'a girdim durdu.
Burada hiç yok.
Bir sıcak bir sıcak.
Bu taraf yok gelmedi.
Söke yoluna girdim bulutlu.
Hı.
Hava bir karışıktı. Bilmiyorum artık. Ya az önce yağmur yağdı.
Bundan sonra öyle oldu galiba.
Mayıs az önce yağmur yağdı. Ya az önce dedim bir iki saat önce bayağı bir yağdırdı.
Geliyorum diye hazırlık yapıyor.
<laughs>
<laughs> Toparlarım diyor.
Teyzemleri yolcu ederken ay 11 gibiydi saat 11.30 muydu?
Ya. Hiç böyle.
He? Şimdi onları yolcu ederken nasıl yağmur yağıyordu şakır şakır.
Aa, aa.
Tabii. Onu diyorum ya.
Aa, ondan haber.
Yağmur yağdı.
Haberim yok.
Yağıyordu da kesti herhalde şimdi. Hani havanın da şey hiç bile ay şuraya bak halime yorgunum ya.
Ondan haberim yok. Sanki torundan mı? Sonra hep torundan mı?
Şöyle göstereyim size.
Hep torundan mı bak orada.
Şunları diyor. <laughs> Torunlarına bakın. Anneannemin.
Aşağıda.
Ha,
Evvel karı koca orada onlar var.
evet. Her yerde biz.
Hı hı.
Senin de fotoğrafın var orada.
Oo, dededen çok da var.
Hmm.
Sakin çekildik.
Altı dolu. <laughs> Yok yok.
Altında dayım var, hepsi var.
<laughs> Evet, altında yok yok.
Anneannem var.
<laughs>
Siz de varsınız galiba, bilmiyorum.
Evet, herkes var.
Ama herkes var. Hüseyin'in iki tane. Biri okuldan, biri küçükken, beşinci sınıf.
Ha, evet, ana 5 mi o? Daha küçük gibi.
Şu Gülşah değil mi?
Hmm, Gülşahs var.
Hı.
Gözüm fark etmiyor.
Herkes var. Yok yok. <laughs> Evet.
Dolu da bak orada da var. Orada da sen varsın Ender'le bayağı.
Nerede?
Şurada. Masanın üstünde. Ender.
Olabilir.
Ha Ender'le buradasınız.
He.
Buradasınız Ender.
<laughs>
Ender'in oradasın.
Evet. Her yerdeyiz.
Orada da var mı bilmem.
Orada nefes var.
Ender'in pek şey yok bende. Fotoğrafı yok. Bir bunlar var işte.
Ha, o da güzel.
Bir de ha, salonda da var.
Şeyde de var, salonda da var. Var var. Şimdi yatmaya hazırlanıyoruz.
Olanlar işte.
Evet.
Ve daha vardır kim bilir.
Albümün de var orada.
Ya dünya be gülüm çocuk.
Evet, yatmaya hazırlanıyoruz. Uykun geldi mi? Aa, maşallah.
Yok o Ama sistem aklına gelmez.
<laughs> He, aa.
Yok, yoksa ben çoktan yatardım.
Bu saatte yatıyorsun.
Aa, 11-12 oldum yatıyorum.
He, biz de yatarız birazdan.
Ne yapacağım? Geliyorum evde.
Hmm,
Bazı burada yatıyorum, bazı gidiyorum Kayrol yatıyor.
canım benim.
2-3 gündür Kayrol yatıyorum. Ana diyorum daha rahat, sağ olsun.
Tabii canım, niye burada yatıyorsun?
Sağ olsun. Burada rahat, o soğuk. Bir şey oldu, battaniye.
Kışın burada yatıyorsun.
Battaniye bak orada da <laughs> yatak orada.
Hmm.
Battaniye yatıyorum, bir katı, bir katı, üstü, bir katı battaniye.
Oh,
Ben bir yatıyorum. Bir tane bir yorganla, hazır yorganla.
oh, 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 oh. Hazır yorgan.
Bir de sıcak oluyor burası.
Hazır olmayan yorgan nasıl? Yorgancının diktiği yorgan mı?
Hepsi yorganlı var.
Hayır, hazır yorgan dediğin elyaf yorgan mı?
Bu ince. Ha, ince.
Değil mi? Hazır yorgan onun diyor anneannem.
Ha.
Şeylerin diktiğini de pamukçuların, yorgancıları pamuklu yorgan diyor.
Pamuklu.
Böyle marketten diyorum. Çeyiz şey yerlerinden alınan yorgan, dükkandan alınan yorganlara da hazır yorgan diyor.
Ah.
Uykun geldi, yatalım.
Eskiden hep diktiriyorduk ya.
<clears throat> Tabii. Bir de onları anneanne sen Söke'deki evdeyken arada bozup terasta oklavayla dövüyordun. Hatırlıyor musun?
O da yastık, o da yastıkla.
Yatakları falan. Yastık mıydı? He.
Onun ben şey, pamukla kabartıyordum.
He, neden onu öyle yapıyordun?
Dur dur, basılıyordu ya.
Ha.
Güneşte dedim, vuruverdim, gelin tekrar ne güzel yumuşacık oluyor, kabarıyor.
Hem de havalanmış oluyordu.
Hem havalanmış oluyordu.
Pamuklu yastık. Yastık mıydı onlar?
Yastık.
Nerede onlar?
Burada.
Ha, duruyor.
Kullanıyor, kullanıyor. Kayrolla.
Hmm.
Ne burada falan küşler.
Onlar hep şey mi? Bunlar hep pamuklu mu?
Pamuk onu, ha, pamuk onu hepsi de.
Bunların içi pamukmuş hep.
Pamuk onu.
Bilmiyordum.
Öbür küçük pamuk.
Hmm. Bunları sen mi ördün?
Hı.
Şunları. Ay. <laughs> Ay, bir tur attırdım size.
Biraz ya.
Bunları anneannem örmüş. Ay pardon. Bu arkası.
Kim alacak?
Bu da önü.
Ha, bütün ordu bana günde kaldırdım.
Neden?
Sen geldin diye.
<laughs> Bütün yünleri kaldırdın mı?
<laughs> Sen geldin diye.
Niye kaldırdın?
Sen geldin diye kaldırdım da otobüsü diye bunları koydum.
Neden? Ben oturunca ne oluyor anneanne yüne?
Öyle kaşıntı oluyor.
Neden oluyorum?
Bilmem ki ne. Herkesin bir yazı ayrı çocuğum.
Doktora götürdünüz mü beni?
Bilmiyorum ki.
Küçükken, bebekken.
Küçükten belki kesin bir şey oluyordu.
Kabarıyorum.
Hatta doktor bir şey götürdü. Sen her taraftan kızardı.
Hmm.
Doktor böyle şey etti, kızdı.
Nasıl yaptı? Bir dakika, doktor nasıl yaptı? Göster bakayım.
Deden
Hayır, doktor nasıl yaptı? Göster bakayım.
gel. Böyle tuttu, ayırdı, ayırdı, sen çocuğu dedi, şey dedi, bugünden de keydir dedi.
He. He.
Deden bir kızdı rahmetli, deden götürdü sen doktora, beraber götürdük.
He. Hmm.
Dedem bir kızdı, doktoru vuracağız böyle.
<laughs> Beni öyle
Ama nasıl yapıyorsun, yapıyor, etti, bunlar da keydir diye.
giydirmeyin dedi.
Savurdu ha. Ne bileyim, ya dokundu.
Hmm. Siz de ördünüz ördünüz giydirdiniz bana.
Ya istemem mesela, hep pantolon örülüyordu, şey oluyordu.
Sonra onlar bana dokununca dedem gitti bana hazır mı aldı hep?
Ondan sonra hazır aldık araba.
<laughs>
Onlar giydirmedik.
He, ne yaptınız onları? <laughs> Hediye etseydiniz.
Bilmem ki, kim bilir artık. Belki Sergüller giymiştir.
Gerçekten yün bana çok dokunuyor.
Senden sonra Sergül diye.
Öyle bir şey ki mesela mağazaya girdiğimde özellikle kışın hiç girmek istemiyorum. Böyle yünler asılıyor, şey oluyor. Yanından yürürken bile kabarıyorum.
Ama vücudu kaldırmasın.
Hiç sevmiyorum yünü.
Bak sen Sergül yapmıyordun, sen dokunuyordu.
Ben bir de mesela anneannem diyelim unuttuk, geldim. Koltukta örtüsü var yün. Fark etmedim öyle kalabalık hani sohbet ederken oturayım. Sırtım olduğu gibi kıpkırmızı ve yanıyorum.
Kaldı. Kaldırdım, düğüm vardı. Bunları koydum.
Ki çıplak da oturmuyorsun yani kıyafetlerle.
Gel.
Kıyafetin üstünden bile dalıyor beni ya.
Şimdi gerisi ben bu şey ede attığı.
Şuralarım falan kötü oluyor. At. <laughs> Nasıl yapıyorum anneanne?
Evet.
Yün oldu mu?
Şöyle tutuyor, bir şey ediyor.
Tutamadığım için şöyle mesela şu yün diyelim ya.
Bunları koydum.
Şu ucumla alıp atıyorum.
Ha. Eli ucu şöyle ediyor.
Elleyemiyorum çünkü avuç içlerim kızarıyor. <laughs> Ay döndü yine ne? Nasıl?
Şöyle ediyor.
Kibar kibar.
Ondan da bunları koydum.
He?
Sen geldin diye bunları koydum.
İyi polar koymuş güzel.
Onları kaldırdı.
İyi yaptın. Ne yapayım anneanneciğim ya?
Ne yapayım çocuğum? Ben çok seviyorum sizi ben hep ne bileyim ben.
Oh.
İyi kötü günüm hep sizden geçti. Sizi çok seviyorum. Peki güzel, hep güzel.
En çok?
En çok seni seviyorum. <laughs> No. İlk gözüm ağrısı sen.
Vallahi senin için geldim.
Ya ilk gözüm ağrısı.
Planım yoktu benim Söke'ye gelmek. Çağırdın, çağırdın beni, getirdin.
Ne bileyim ben de çok seviyorum. Hepini seviyorum bak. Bir de öbürü gurbette oldu.
Biliyorum.
Ben devamlı geri gidiyor. Sen yakınsın da. Bir de ilk gözümün ağrısı.
İlk torun.
Bak fotoğraflar oralara koyuyorum, seviyor.
Evet. Canım benim.
Orada var, ta orada var.
Oy köpek havladı.
Ha, dışarı var. Köpek.
Çok var mı?
Bilmiyorum, yatıyorlar orada da yazık.
Hmm.
Bak, bir şey var ya orada. Çöp bidonları.
Canım.
Orada yemeğe geliyorlar yazık.
Ah, ah.
Ha.
Evet, biz yatıyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Ya devam ederiz.
Hadi bay bay. İzlediğiniz için teşekkür.
Uygun.
Aa, anneanneciğim sana çok güzel mesajlar göndermişler. İzleyenler.
Ha.
Yarın sana okuyacağım. Sen de onları cevaplarsın. Tamam mı?
Tamam.
Sana çok güzel yorumlar bırakmışlar. İzleyenler, hanımefendiler, beyefendiler.
Nerede söyle?
Her yerden izliyorlar seni.
Hı.
Sana çok anneanneyi öp, böyle o kadar güzel mesajlar, sorular var sana.
Allah Allah. İyi.
Yarın sana okurum, tamam mı?
Tamam.
Yarın gündüz vakti okurum onları.
Tamam.
Anneanneciğim cevaplar.
Ya otur, otur şöyle.
O, evet, otururuz.
Ha. Dertleşiriz.
Belki canlı yayın da açarız. Canlı yayında konuşursun. Merhaba dersin. Canlı yayın yaparız. Tamam mı?
Nasıl bilirsen öyle.
Tamam, öyle yapalım. Görüşmek üzere şimdilik. Benim çok uykum geldi.
Ha, hadi.
Hadi biz yatalım. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Bay bay.
Ya saat yarım olmuş.
Evet. Ağzıma ayrılıyor çok.
Olsun olsun. Bazı bir orada ben yatıyorum.
He, oturmak istiyor anneannem. Biraz daha belki dayanmaya çalışırım.
Bazı burada yatıyorum. Bazı orada yatıyorum.
He?
Bazen burada, bazen hadi oraya gidiyorum, ana diyorum. Ne yapmam burada, rahat diyorum ben.
He.
Burada sağ sol gel.
Yorgan düşüyor.
Şimdi bir katın altı yatıyorum, battaniye bir katın üstüne yatıyor.
Hmm. Hmm.
Öyle düşme yok.
Hmm.
Bir üstüne yorgan örtüyorum. Ne kadar olsa kayrol gibi olmuyor canım, kayrol geliş gidiş.
Tabii. Tabii. Hadi bay bay yap bakalım.
Ama koca evlere zapt ediyorum olsa. Bay bay. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Az önce kırlentleri gösterdim ya. Bacaklarım kabarıyor şu anda. İşte böyle oluyor. Yani tuttum bıraktım bakın.
Yok. Onlar da atayım bari ya.
Bak hemen böyle oluyor bacaklarım.
Ha?
Ay çok kötü oldu.
Atarım onları da.
Ay.
Bay bay. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.